Evet, anladığım kadarıyla Mehdiler de hata yapabiliyor. Önce sevgili Yahudilerden özür dileyim. Mossiah'lar olarak. Ama bazen benim de hatalarım olabilir. Çünkü Arapçası olmayacak Mehdi'yim. Yani meallerde çünkü yanlış çevirdiyse o bana da yansıyabilir. Mesela Fatır 18, Fatır suresi 18. ayette yanlışımı anladım. Benim hatam sanırım. Günah işleyen bir kimse başkasının günahını çekmez. Hiçbir günahkar başkasının günahını çekmez. Aha. Yani dolayısıyla geçmişte atalarınızdan yanlış yaptılar diye ya da başka bir yanlış diye putlara tapıyordu diye sen tapmadıysan onun günahını çekmezsin. <laughs> Dolayısıyla lanetli de olmayabilirsin, seçimlik. Yani doğuştan lanetli olmaz kimse. <clears throat> Şeytanlar hariç. <laughs> Çünkü belki şeytanın da inanan. Mantıken, şu an mantık yorum yapıyorum. Şeytanlardan da inanan olursa ne olur? Bu konuda bir şey yakalarsam paylaşayım. Ama kişisel benzetme yaparak bulduğum bir sonuç. Meleklerden asileşen olursa cezalandırırız diyor ya. Onun tersi de mümkün olabilir mi acaba diye düşündüm. Kesin konuşmayayım. Neyse. Şimdi konu burada Yahudiler. Evet sevgili Yahudiler. Özür dileyim önce. Benim hatam, evet. Onun çoğu lanetlenmiştir deyince genel bir sonuç çıkardım oradan. Bir yanlış anlama olmuş. Sanırım. Yanılıyorsam yine video yaparım. Sonuçta Arapçası olmayacak Mehdi'me anlayış bekliyorum. Meallerden olduğu için bana yansıyabiliyor yani. Başkasının hatası bana yansıyabilir. Ya da ben hata yapabilirim. Olabilir. Biz peygamber değiliz. Evet. Gibiyiz. Ama değiliz. Bunlar daha tabii iyi. Daha etkili. Şimdi bu ayete baktığımızda Fatır 18 sizi kurtarıyor Yahudiler. Sevgili Yahudiler. Artık Mossiah'ya katılabilirsiniz demek ki o zaman. Seçimlik bu. Seçim. Yani kader işte sizi seçime zorluyor. Şimdi yakılıp yeniden yazılmış bir Tevrat var. Şüpheli. Bakacaksın o zaman mecburen. Çünkü yakılmış. Bütün her şey gitmiş. Sonra birisi rüyasından hatırladığı kadar yazmış. O kişi kimdi? Peygamber miydi? Önce ona bak.
Pek mantıklı gelmiyor. Çünkü bir kere Kur'an'ın Muhammed'in ispatı burada. Mossiah diye bildiğin. Muhammed deli ya da Mecnun değildi. Demek ki Kur'an, Tevrat ve İncil'ler gerçekten yarı doğru ki tek Tanrı son bir şans vermiş kullarına ve Muhammed'i görevlendirmiş. Olduğunu nereden anlayacaksın? İşte ispatı burada. Mossiah dediğin kurtarıcın. <laughs> Sayemde kurtulacaksın Yahudi. Lanet olayını da kafana takma. O geçmiştekilere okumuş bir lanet. Aksini iddia eden bir ayet bulursam paylaşırım. Yani kimse kimsenin günahını çekmez diyor. Dikkat et. Kur'an mükemmeldir. Tek Tanrı'dandır. Kesinlikle güvenebilirsin. Evet, Muhammed'e de güven. Ama hadislere güvenme, hadislere girilmiş çünkü. Hem de haham ve papazlar, paganlar karışık. Herkes girmiş. Bozmuş. Yani İslam'ı yalan hadislerle bozmuşlar. Onun için uyanık olacaksınız. Moşe'ye dinleyin. Moşe'ye değilim aslında. Mesih'e de değilim. Ama siz o isimde biliyorsunuz diye öyle dedim. Ben Mehdi'yim. Muhammed'in ispatı. Tamam mı? Bunu anlayacaksın. Muhammed deli ya da Mecnun değildi. İspatı bu adam. Beni göreceksin. Anlattığı kişi 1500 sene öncelerden kim bilebilir başka? Yani 1500 sene önceden sırtımdaki bene kadar, yanımdaki bene kadar, alnımdaki yaraya kadar boyumu bile tarif etmiş. Üçgen vücut falan şu bu falan diye lokasyon hepsini vermiş. Ben şüphenin anlamı var mı? <laughs> Şüphelenmeyin. Evet. Ben Yahudileri İslam'a davet edeyim. O yakışıklı da gelsin. Kerata var bir tane. Filistin şey neydi? İsmini unuttum ya. O yakışıklı artist gibi bir şey var. Dışişleri Bakanı mıydı neydi? Ha, sorry. Şu an holter cihazı takılı üzerimde. <laughs> Yani sağlık sorunları var. Koşturuyorum biraz. Amerika yani şimdi ana vatandakiler Moşe aç bıraktı da <laughs> hayatı zorlaştı da Türkiye'de. Ekonomik bir savaş yaşıyoruz, evet. Ve ben yine de sizi kurtarmaya çalışıyorum. Artık yani. Kıymetimi bilin biraz he. Aç bırakıyorsunuz. Ben sizi ateşten kurtarmaya çalışıyorum. Artık el insaf yani. Ne diyeyim. Türkçe bilen Yahudi anlat bu durumu. Biz Türkiye'ye zulmederek beklediğimiz Moşe'ye zulmediyormuşuz. Moşe'ye sandığımız aslında Muhammed'in ispatıymış diyeceksin. Bunu anlatacaksın. Burada sorumluluk sende bak. Topu sana atıyorum. Benim Yahudicem yok çünkü. Türkiye'deyim. Türkiye'de doğdum.
Evet. Yani Fatır 18 ay. Fatır 18. Sizi kurtaran ayet orada. Kimse kimsenin günah, hiçbir günahkar ya da lanet neyse başkasının günahını çekmez. Yani kişisel bir şey var orada. Yani lanet sana nasıl diyeyim, kalıcı değil. O anda lanet demiş kendisine cimri diyenleri, yani Maide 64'te yazan olay. Onların çoğu lanetli derken o anı söylüyor. Pek az hariç inanmazlar diye. Ama günümüzde baktığınızda günümüze kadar geçerli olmadığını nereden anlıyorsun o lanetin? Fatır 18'de. Aksini bir şey yakalarsam paylaşırım. Ama Allah adaletlidir. Adaletlidir. Seçimlerinizden sorumlusunuz yalnız, onu da bir söyleyeyim. Çünkü Muhammed'in ispatı burada. Ona rağmen diretirsen o zaman artık iştirak etmiş oluyorsun, kusura bakma. Çünkü Muhammed'in ispatı burada benim. İşaretler bende çıktı. Fatır suresi 18. ayette de o lanetin o an öyle diyenlere olduğunu anlıyoruz. Çünkü sen demedin ki Allah canım o cimridir, onun eli sıkıdır dedin mi? Demedin. Ya da belki etki altına girip bilmeden diyebildin belki ama Allah affedicidir. Yanıltıldın çünkü. İşte o geçmişteki Yahudilerin günahını sen çekmeyeceksin. Bunu nereden görüyorsun? Fatır 18. Dolayısıyla şansın var Yahudi. Moşayını dinlersen cennet kapın aralanır. Cennete son şansına dikkat et. Eğer benle olmazsan, Hristiyan'a da söyle, onlar da bana katılmazsa cehennemleri garanti. Tamam mı? Bu video çok önemli. Yahudi ve Hristiyanları kitap ehlini kurtaracak video. Fatır 18'e baktığımızda geçmişteki Hristiyan ve Yahudilerin lanet diye de değil, Aslında laneti nasıl kıracağınızı da anlattım. Yahudinin de lanetli olmayabileceğini ima eden ayette buldum. Çünkü o geçmişteki lanetli atalarına gelen inmiş bir lanet. Kimse kimsenin günahını çekmeyecek. Belki yani geçmişteki ataları, mesela oradan bir çocuk, bir Yahudi doğdu. O lanetliydi ama kimse kimsenin günahını çekmez diyor. Ayette sabit, ispatlanmış. Ayette sabit.
Dolayısıyla çocuğu lanetsiz olacaktır. O anki öyle diyene inmiştir o lanet. Dolayısıyla buradan bu ayette sizi kurtarmış oluyoruz. Aksi halde yanlış anlasam ayeti, şu ayet karşıma çıkmasa o lanet değilmiş onlar ya falan diye. Belki sizi bırakacaktım. Allah çok şükür, Allah ışığı, ışıktır Allah, evet, ışığı bana verdi işte, gösterdi, buldurdu. O muhteşemdir. Satanistin şeytan sandığı papazın da. Kur'an şeytan sanmış ya, o yüzden bana omen diyor ya. Ben şeytan falan değilim. Kur'an şeytanın değil, şeytandan değil. Ben de şeytan falan değil, şeytanın oğlu falan değilim. Omen falan. Fatır suresi işte bak, gerçeği buldurdu Rab. Şahit ol. Doğrusu işte Yahudi şansın var yani, kurtulma şansın var. Ben sana bunu ispatlıyorum. Yani geçmişteki Yahudilerin günahını sen çekmeyeceksin. Sen çünkü Moşe'yi gördün. Muhammed'in ispatı olan kişiyi şu anda gördün. Artık yine de Tevrat, yakılıp yeniden yazılmış Tevrat dersen o senin problemin. Ben seni uyardım. Sonra Malik, yani buradaki siz Lucifer diyorsunuz ha. <laughs> Yani senaryodaki gibi olan aslında Malik. Cehennemin komutanı. Malik size şöyle diyecek. Size uyarıcılar gelmemiş miydi? Bu adam gibi. <laughs> Bunu ben ekleyeyim, tamam mı? İşte uyarıldın Yahudi. Şimdi cennet kapısını aralama şansına sahipsin. İshak Rabin gibi yap. Tavsiyem. Onun gibi gel buradaki Joseph Barnabas Bible'ı, İncil'i, hani papazların engellediği Muhammed'den Ahmet isminde, onun isimlerinden biri olan Ahmet'te Ahmet şeklinde bahsetti diye Muhammed'in haber veren İncil'i engellemişler. O yüzden Hristiyan, o yüzden işte onları da uyarıyorum. Anlatıyorum, anlattım. 37 sene önce bulunmuş ama hiç duyurulmamış, medyada pek susturulmuş. Ben size buradan hatırlatıyorum. Ankara Etnografya Müzesi'nde şu anda Barnabas İncil'i mevcut. Testler falan yapılmış. Gerçekten o dönemden Şırnak'ta bir mağarada bulunmuş. Tamam. Onu görürseniz o zaman gerçekten sizi kurtaracak olan Moşe'ye olduğumu anlarsınız ha. Daha doğrusu Mehdi. Moşe, siz öyle biliyorsunuz Moşe'ye. Şimdi Hristiyan da Mesih sanmış. Sizin Mesih'iniz mi oluyor Moşe'ye? Nasıl ben bilmiyorum. İbranicem yok. Bunu anlatırsınız Yahudi. O yakıştı anlatın, iyi çocuk. O da kurtulur inşallah. Dışişleri Bakanı mıydı neydi? İsmini unuttum kardeşim ya. O kardeşimiz olacak inşallah. Moşe onu kurtaracak. Rab izin verirse. İyi birine benziyor çünkü. Kötü bir şeyi yok sanki. Evet, tamam.
Onu da kurtarırız inşallah. Dışişleri Bakanı ismini unuttum sonra. Çok oldu o haberi izleyeli. O yakışıklı bir çocuk var ya. Onu da uyarırsınız. Moşe'ye burada dersiniz. Moşe'ye İtalyan asıllı, Latin Avrupalı. Mesih sanılan Mehdi'ymiş diyeceksiniz. Biz de Moşe'ye diye bildiğimiz aynı kişiymiş diyeceksin. Fatır 18'i okumuş ve uyanmıştı. Sizin için lanetli diye anlattığı için sonra karşısına bu ayet çıkmış Rab tarafından sanırım. Beni uyardı yani bir anlamda. Şimdikiler onların günahını çekmeyecek demek istedi. Rab konuşur. Evet böyle çeşitli yollarla. Doğrudan da konuşabilir Musa ile olduğu gibi. <laughs> Ben peygamber değilim aşağı. Ben de böyle konuşmuş oldu ayetle. Sizi uyarmış oldum sevgili Yahudiler. Müjde ayeti. Yahudi'ye müjdele bunu diyeceğim. Başlık herhalde öyle atacağım. Yahudi'yi kurtaran ayet. Fatır 18. Tamam artık yani geçmişteki suç işleyen Yahudilerin lanetlendiğini, kimsenin kimsenin günahını çekmeyeceğini ayetini okuduğumuzda anlıyoruz. Sadece onlar lanetli, siz değil. Dolayısıyla ama hatalarınızı devam etmeyin. Mehdi'yi gördüğünüz halde Kur'an'ı şeytana sanmayın. Müslüman da sizin gibi hasta durumda. Onlar da İncil gibi olmuş hadis okuyor. Bunu fark edin. Görüşün, anlaşın. Biz de Müslüman olduk. Biz Moşe'yi gördük. Moşe'ye sandığımız Mehdi'yi gördük deyin. Kurtulun. Savaşları da bitirin. Haydi bakalım. Haydi. Top sizde. Ben size pası attım. Top sizde. Türkçe bilen Yahudiler. Uyarın ırktaşlarınızı, dindaşlarınızı. Oh panikledim. Biraz süre doluyor da. 15 dakika sınırı var ya burada. Instagram'da da şey var. Mehdi Omen nickine bakarsan. Orada bayağı uzun videolar yaptım yani. Birçok konuya değindim. Ama bu kadar. Ümmetlere Kur'an deriz, kurtuluş deriz. İsa'nın ümmetine, Musa'nın ümmetine, Muhammed'in, onlar hepiniz kardeşsiniz. Aynı Tanrı'ya inanıyorsunuz aslında. Kitaplarınız ama bozuk bir halde. Onun için uyanın. Süre doldu, sorry, panikledim o. Hoşçakalın.